Bir çarpışma anında kucağınızdaki çocuğu tutmanız mümkün değildir. Bu, saatte 45 kilometre süratle duvara çarpan bir otomobilin içi. Bunu da ısrarlarına dayanamayıp önde oturttuğunuz çocuğun durumu olarak kabul edin. Sürat yine aynı. 45 kilometre. Bu da çok tatsız bir görüntü. Bebek arka koltukta da olsa aynı şey olacaktı. Bir otomobilin içinde seyahat eden herkes emniyet kemeri takmalıdır. Yetişkinler için de, çocuklar için de bu böyledir. Düşük süratlerde bile olsa çarpışma sırasında ortaya çıkan enerji inanılmazdır. İnsan kas ve kemik yapısının buna direnmesi mümkün değildir. Otomobilin içinde herkes doğru yerde oturmalıdır. Ölümcül kazaların %30'unun düşük süratlerde ya da yakın mesafelerde meydana geldiği unutulmamalıdır.